Hocam yobazlığın kökeni dinsizliktir, halk bilmiyor dediniz.
Evet.
Ama kendileri bilirler, münafıklıklar dinsizdir. Atatürk de diyordu imansız hocalar diye. Hep Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansızdırlar ama halka kendilerini çok dindar göstermeye çalışırlar. Gerçek dünyaları korkunç, iğrenç oluyor dediniz hocam.
Evet. Biraz da anlattıklarında şerh yaparsan daha da iyi olur inşallah.
Estağfurullah hocam. Yani yobazlığın da kökeninde, gericiliğin kökeninde dinsizlik olduğunu ifade etmiştiniz hocam.
Evet.
Aynı şeyi Atatürk'ün de söylediğini, imansız hocalar olduğunu inşallah. Ve münafıklığın da yobazlık olduğunu söylemiştiniz hocam.
Atatürk'ün nimet yönlerinden bir tanesi özgür konuşma, özgür düşünceyi sağlamasıdır. Yobazlıkta özgürlük yoktur. Yobazlıkta yobazın anlattığını kabul edenin dışında bir yol olmaz. Azılı bir yobaz başta olur. Onun da böyle yağcı yobazlar olur yanında. O sahtekar ne diyorsa ona inanmadığı halde evet der adamlar. Atatürk özgürce dini anlatma, özgürce dini yaşama imkanı vermiştir. Münafıklığın yolunu kapamıştır. Çünkü şu an dinsizim diyen açıkça diyor ve hiçbir zarara uğramıyor dinsiz olduğu için. Dindar da açıkça dindarım diyor. İstenen de budur.
İnşallah.
Mehdiyete zemin hazırlamıştır Atatürk. Getir yavrum. Atatürk olmasaydı Mehdi'nin zuhuru imkansız olurdu. Mehdiyet'in zuhuru imkansız olurdu. Ne Türk İslam Birliği olurdu, ne İttihat İslam olurdu. Çok kapsamlı anlatırım. Sorana çok kapsamlı anlatayım. Mutlu, güzel bir hayatın kökenini oluşturmuştur Atatürk. Sevgi dolu bir hayatın kökenini oluşturmuştur. Bak böyle pırıl pırıl aydınlık bir gençliğin oluşmasını Allah onun vesilesiyle imkan sağlamıştır.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle saldırgan, bağnaz, katı insanlar yerine sevecen, ılımlı, akılcı olaylara bakan, kültürlü, görgülü, efendi insanlar almıştır. Gerçek Müslümanlığın kapısını sonuna kadar açmıştır Atatürk.
İnşallah.
İnşallah.